Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber nasıl melon oynanılır onu öğreteceğim. İlk önce size e, nasıl hatta nasıl değil de size oyunun en güçlü ipini göstereceğim. Bakın, oyunun en güçlü ipi bu, şu değil. Arkadaşlar, e, şimdi size zamanı yavaşlatmakla zamanı durdurmayı göstereceğim. Zamanı durdurunca bakın, bakın böyle oluyor. Yavaşlatınca böyle. <coughs> Şu an size arkadaşlar temel bilgileri öğretiyorum. Bakın, mod almak. E, oyunda şöyle bir paket şey var. Buradan geliyorsunuz, e, modlarınızı alabiliyorsunuz. Öyle Seves var buradan. Şuraya arkadaşlar kaydedebiliyorsunuz. Peki size kaydetmeyi göstereceğim. Geliyorsunuz, bir atıyorum bir şey yaptınız. Bakın şöyle yapalım. Atıyorum şöyle bir şey yaptınız. Bunun hepsini kaydedeceksiniz. Şöyle yapıyorsunuz. Bunu böyle büyütüyorsunuz. Hatta birleşti. Yok, birleşmemiş. Save'ye basıyorsunuz. Buradan ünitede basıp oradan isim giriyorsunuz. Bakın şöyle kaydediyorsunuz. Geliyorsunuz, save diyorsunuz. Şuradan üniteden böyle böyle is, isim yazıyorsunuz. Ben şu an to, Togor doldu. Neyse. Ben şu an size şey gö- yapmayı gösteriyorum. Örnekte. Bakın böyle, böyle mesela bir şey yaptınız. Bunu silmek için arkadaşlar üstüne tıklıyorsunuz. Burada silme silmek ister misiniz diyor. No'ya basarsanız silmiyorsunuz. Yes'e basarsanız siliyorsunuz. Ben şu an sildim. No'ya basarsanız silmiyorsunuz. Karakterin bir yerini ayıklamak. Yani çıkarmak. Bakın şimdi size gösteriyorum.
<coughs> Geliyorsunuz arkadaşlar. Ya bloğun, bakın, kafasını mı almak istiyorsunuz? Geliyorsunuz, vücudu ya böyle yapıyorsunuz. Veya kafayı hiç öyle almamak mı istiyorsunuz? Geliyorsunuz arkadaşlar. Böyle yere gömüyorsunuz, oluyor. Ama birleşebilir belki ama ölümsüz yaparsanız olmuyor. Durun durun ben bir şey. Karakter ayıklamak böyle. Peki atıyorum ben kolunu ayıklayacağım. Ama git ama kolunu ayıklayayım derken kafası çıktı, kolu da çıktı ama kafası çıktı. Biz bunu istemiyoruz. Geliyoruz arkadaşlar. Kafasını böyle yapıyoruz. Bakın artık böyle birleşiyor. Yani insanı da böyle birleştirebiliyorsunuz. Peki ad, adamın kemiği böyle kıralım mesela. Dur. Adamın kemiğini şöyle kıralım. Birazcık zor kırılıyor kemiği. Evet, kırdık. Peki biz bunu nasıl anlayacağız? Böyle yere düştü. Dur ben bir şuna iksir de vereyim. Şimdi bunun kemiği kırıldı. Dur kıralım. Atıyorum. Ay atıyorum demeyeyim. Bunun kemiği kırıldı arkadaşlar. Durun şunu bir birleştireyim. Bakın geliyorsunuz bunu böyle şey yapıyorsunuz. Kemiği burada kırıldı gösteriyor makine. Geldik her şeyi silmek. Mesela şöyle birkaç tane bir sürü şey koyalım. Bunları silmek için en üstteki şeye basıyorsunuz. Durun bu ne? Neyse. Pek kanlarımı silmek istiyorsunuz. Durun. Kanlar arkadaşlar buna bastığınızda silmiyor. Kanları mı silmek istiyorsunuz? En aşağıya çekiyorsunuz ve oluyor.
Bir de arkadaşlar şöyle bir şey var. Atıyorum siz böyle bir şey yaptınız. Ya bu ip böyle çok kötü durdu ya dediyseniz doğru yerdesiniz. Şurada e, üstte bir şey var, altta e, bakın e, üstte böyle şu var. Üstte şu var. Altta kablo var. Üstte de bu var. O gördüğünüz şeye bir kere tıklarsanız kabloları koyamıyorsunuz. Yani koyuyorsunuz ama gözükmüyor. Bir daha tıklarsanız bütün ipler falan gidiyor. Böyle de ip götürebiliyorsunuz. Robot yapmak. Bakın ben e, siz robot yaparken böyle mesela şey gemisi yapalım. Siz bunu şey sanın hadi. Uzay roketi. Böyle yapıyorsunuzdur. Ama böyle yaparsanız hiç sağlam olmaz. Onun yerine uzay roketi yapmak istiyorsanız şu oyunun en güçlü ipini kullanmalısınız. Ve böyle bir şey tutturabiliyorsunuz. Ya o bilgiyi boş boşuna vermiyorum. Hiçbir bilgiyi boş boşuna vermiyorum. Bir şeyleri çalıştırmak. Mesela arkadaşlar siz bir tekerlek aldınız. Bunu böyle kendisinin çalışmasını istiyorsunuz. Bunun üstüne tıklıyorsunuz, böyle gidiyor. Peki siz anlamadınız galiba nasıl gittiğini. Geliyorsunuz arkadaşlar, buna tıklıyorsunuz. Şurada açma kapama düğmeleri gibi bir şey var. İkisine de bassanız fark etmez. Aynı ikisi de böyle gidiyor. Silah, silahı ateşlemek. Şimdi silah ateşlemek ya onun gibi bir şey. Silah tıklıyorsunuz, yani tıklıyorsunuz derken basılı tutuyorsunuz, ikisinde de böyle bir şey yapıyorsunuz. <clears throat> Bir de arkadaşlar şu makineleri çalıştırmak için üstüne basılı tutuyorsunuz.
Kılıç saplamak. Atıyorum mesela buraya bir, bir sürü kılıç koydum. Ve bu kılıçlar değil de şu kılıcı saplamak. Bu kılıcı bazılarımız bazılarımız şu kılıcı böyle saplıyor arkadaşlar. Mızrak mı artık ne? Bunu böyle saplamaya çalışıyoruz. Ama aslında bu böyle saplanmıyor arkadaşlar. Geliyorsunuz böyle saplıyorsunuz. Diğeriyle saplanmıyor ama buna dövebiliyorsunuz ve böyle de çok aşırı hasar veriyor. Bombaları ateşlemek. Bu da çok komik. Ay komik diyorum. Kolay. Bunun üstüne basıp tutuyorsunuz, buna da aynı şekilde öyle yapıyorsunuz. Oyundaki iğnelerin amacı, bakın bu birazcık önemli. Bakın. Karakter ve ama neyse. <coughs> Bu iğneler, bu iğneler nasıl kullanılır? Yani bu iğnelerin hangi efektleri var? Bu yeşil olan karakteri canlandırıyor. Şu kırmızı olan yaralı karakterlere şey yapınca normal insanmış gibi yapıyor. Turuncu bu asit iğnesi, insana batırdığınızda iskelet oluyor. Bu ölümsüzlük iğnesi, siyah iğne. Bu mavi iğne de suyun altında nefes almaya işe yarıyor. Bu kır, ay kırmızı diyorum ama sır, bu arada ben renk körü zannediyorsanız değilim. Kafam karıştı da ondan. Sa- bu sarı iğne ateşe dayanıklılık, bu da mor iğne de virüs. Şimdi bunları teker teker karakterlerde deniyorum. Ee, mesela bakın. Karakter böyle yaralandı. Aa, evet. Neyse. Karakteri yok etmeyi neyse. Ay, neyse. Bunu alıyorsunuz. İğneyi batırıyorsunuz. Adam bakın canlandı. Bunu da yaralayalım.
Mesela adam böyle yaralandı. Ama siz bunu böyle e, yaraların gitmemesini istiyorsunuz. Çok basit. Kırmızı iğneyi alıyorsunuz. Bu e, bir farkı yok. Sadece normal insan gibi. Bakın. Aa, elim ağrıyor neyse. E, böyle normal insan gibi. Ama sadece yaraları falan gitmiyor. Asit iğnesi, bunu alıyorsunuz. Karaktere batırdığınızda iskelet çıkıyor arkadaşlar. Bakın böyle iskelet oluyor. Şimdi bazılarınız diyecek ki ölümsüzlüğü biz zaten biliyoruz, göstermene gerek yok abi. Ay, göstermene gerek yok diyenleriniz olabilir. Ama bakın öğrenin ki daha net olur. Bunu alıyorsunuz, bakın normal karakter gibi bu da canlanıyor. Normal karakter, ay, normal karakter gibi canlanıyor. Suyun altında nefes alma burada işe yaramaz. Ondan harita değiştirmemiz lazım arkadaşlar. Pusula harita. Şimdi geliyorsunuz arkadaşlar. Adama bunu batırdığınızda dur. Arkadaşlar bu batmıyor. Benim ekran gitti. Heh. Bunu alıyorsunuz. Batırıyorsunuz. Tamam, bakın artık suyun altında hiç boğulmuyor. Peki bunu başka şeylerle şeyler şeyle yapabiliyor musunuz? Suyun altında nefes almayı, evet. Bakın şu kask ile yapamıyorsunuz. Boğuluyor adam bununla. Ama şu astronot kıyafetlerini giydirdiğinizde suya atın. Bakın hala nefes alıyor.
Ateşe dayanıklılık, bunu da bazılarınız gerek yok diyenleriniz olabilir ama her bu iğnelerin hepsini göstereceğim. Bakın mesela alev silahı alalım. Bakın hiç ateş etki etmiyor. Virüs, bakın bunu hepiniz çok merak ettiniz. Yani oyunu bilmeyenleriniz. Batırıyorsunuz. Ve bakın böyle. Peki size üzüm yapmayı gö- oyunda üzüm veya mor adam yapabileceğinizi biliyor muydunuz? Bakın arkadaşlar, şu üç tane çizgili yere basıyorsunuz. Settings yani ayarlara basıyorsunuz. Şurada video yazacak. Gore, gore yani gore'yi kapatıyorsunuz. Resme diyorsunuz. Sonra buradan virüs diyorsunuz. Olmadı. Neyse, üzüm yapmayı gösteremeyeceğim çünkü arkadaşlar olmadı. O zaman biz gorumuzu tekrar açalım. Ee, başka ne göstersem ama mor adam veya üzüm yapımı böyle oluyor. Heh. Şu şeyi. Bakın şu şey. Bu ne, ne olduğunu bazılarınız bilmiyordur. Yani bazılarınız bilmiyordur. Bu e, melonu bilenler veya bilmeyenler fark etmez. Bu şeyi e, çok kişi bilmiyor. Yani çoğu demeyeyim de bazı kişiler bilmiyor. Oyunu bilenler bile. Geliyorsunuz arkadaşlar. Üstüne tıklıyorsunuz şu e, i, i, ikinci en üstte tıklıyorsunuz. Burada kopyaladığınız e, veya yaptığınız şeylerin hepsi var. Ama e, çıkmayabilir, bir tane bile çıkabilir. Böyle arkadaşlar. Hı. Hı. Bu kadardı. Eğer böyle videoların daha fazla gelmesini istiyorsanız.